Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin Impact oynayacağız. Oyunu bir süredir internette e, takip ediyorum. Hatta ara sıra e, izlediğim başka YouTuber'larda oynadıklarını gördüm, denk geldim. Değişik bir oyun, bir anime M M O oyunu. O yüzden merak ettim bir M M O sever olarak. E, bakalım nasıl bir oyun? Böyle bir e, oyunun giriş ekranında ikiz kardeşler, kız ve erkek, e, bir büyücüye karşı savaşıyorlardı. Büyücü e, erkek kardeşini yakalıyordu ve şimdi kız kardeşini de bütün büyülerini elinden alıyordu. Herhalde sıfırdan büyüleri tekrar öğrenmeye çalışıp erkek kardeşimizi kurtarmaya çalışacağız. Hikaye böyle başlıyor. Press ve navigate diyor. Basıyorum ama navigate yapmıyor. Bakalım bu oyunu bu arada telefonlarınızda, tabletlerinizde bile oynayabiliyorsunuz. E, grafikleri oldukça sevimli ve renkli bir oyun. Ha, mavi bir şey geldi. When near a teleport point press F. Okay. F dedik bakalım. Ne oldu şimdi? World map açılmış. Ha, harita açıldı. Artık istediğim yere, istediğim yere değil de yani şunu açtığım yere teleport olacağım herhalde. Şuraya basacağım. Evet. Şuraya gidiyor muyum? Yok. Daha oraya gidemiyoruz. Wonder teleport waypoint neresi o zaman? Neyse, karıştırmayalım şimdi. Şurayı açtık. Devam. Şu acayip peri gibi, küçük peri gibi şeyi, kızı takip ediyor ama bu ne? Sweet flower topla. Easy found'muş. Papatya gibi bir şey herhalde ya da ayçiçeği mi diyeyim, papatya mı diyeyim. Nereye gitti? Open inventory. Inventory'de bir tane kılıcımız var. yirmi üç ataklı. Cooking ingredient, yani yemek yapabileceğiz. Evet, oyunda yemek yapılması, yemek yapmak varmış.
The path ends here! Guess we'll just have to climb. Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
Nereye tırmanıyor? Evet, yol bitmiş, artık tram, tırmanman lazım diyor.
Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the Seven!
Örümcek kadın gibi
Which of the seven are you looking for exactly?
tırmandık vallahi. Kanatlarımız yok mu? Niye böyle tırmanıyoruz?
X'de aşağı mı iniyor? Oo, sağ tuş değişik şeyler yapıyor. Tamam, anlaşıldı. Bu oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi stamina. Stamina bayağı önemli. Şurada bir şeyler var. Şunlar da toplanıyor mu?
Oh, wow!
Ne oluyor be? Ingredient. Kelebek toplanıyor mu? Kelebek bile toplanıyor. Oo, şehir mi var orada? Sanki bir şehir var, kale var, evet. Herhalde amacımız oraya gitmek olacak.
That's a statue of the Seven!
Statue of Seven mıymış adı? Adı buymuş.
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
Birkaç tane statü varmış bunun gibi dünya üzerinde. E tamam.
Among the seven gods, this god controls the wind.
This god controls the wind. Ha, bunlar tanrıların evleri gibi bir şey mi? yedi tane tanrı varmış. Bu tanrı şeyi, rüzgarı kontrol ediyormuş.
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but Paimon will take you to the animal god's place first, and there's a reason why.
E niye susuyorsun kızım? E Prologue Act bir.
As we all know, poetry and language flow like the wind. There'll definitely be someone.
Şimdi
Whether the gods actually answer you is a different story.
ne yapıyoruz?
You never know unless you try. So let's hop to it.
Valla pek aksiyon yok henüz. Yani sadece koşuyoruz, topluyoruz. Toplayıp koşuyoruz. Bunlar lazım olacak herhalde bana. Binek var mı acaba oyunda? Gerçi videonun başında kanatlarımız vardı.
You can swim right over.
Swim right over. Şu teleportu da açalım o zaman. Diyecektim ki sohbete giriyoruz.
Aa, Japon. Japon animelerinde hep böyle bir laf var. Eee diye böyle acayip bir şaşırma efekti. Aa. Aa. Ne oldu acaba? Ne oldu hakikaten yalnız? Ha, teleportçu şuradaymış teleport. Did you just feel the elements of the world? Yo, hiçbir şey hissetmedim.
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power. As much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
I think I know why. It's because...
Uh-huh. It's because you're not from this world to begin with. If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom. Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo. So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there.
Ha, bu şehrin bu şey tanrılarla alakası yokmuş. Bu statünün ta, statü tanrıyla bağlantılıymış. Yedi tanrıyla. Bu Wind tanrısınmış. O Wind tanrısına herhalde bir yetenek aldık biz.
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your brother. Let's move then. The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a...
Evet. Yetenek kazandık değil mi? Press eight unleash the elemental skill.
Windblade!
Vay. Hold charge.
Windblade!
Vay. Güzel.
Be gone! These are the Anemo powers you got from the Statue of the Seven!
Oha, skill'ler çok iyi.
Oh, Paimon's so jealous! Why doesn't Paimon get cool fighting powers? Windblade!
Windblade. Windblade.
Ha!
Q'ya atamıyorum ama Q. Press escape, call Paimon. Paimon mu? Paimon kim? Hold left off shoulder cursor, click on the skill. Hop.
Yeah! Windblade!
Windblade. Biz yanlış yöne gidiyormuşuz ya. Vay, <laughs> dalışa bak. Çok güzel olmuş. Obtain energy. Ha, merak etmiştim o mavi küreler neymiş? Absorb elemental up element. Ha, o mavi küplerle büyü yapabiliyormuşuz. Tamam, anladım. Balık tutayım mı balık size çıplak ellerle?
Staminam bittiği için boğuldum. Şaka gibi. E nasıl geçeceğiz ya biz oraya? Böyle kestirmeden. Ne oldu biraz önce gösterişli atlayışın kızımız? Ha? Biraz önce atlıyordun gösterişli gösterişli balıklama. Şurada kesin bir şey vardır. Oha, yaptığım harekete bak. Peki bu topladığımız e, kristalleri nerede göreceğiz acaba?
Wow, what is that? There's something huge in the sky! It's headed towards the heart of the forest!
Nerede lan? Kaçırdık.
We must proceed with caution.
Vallahi kaçırdım ya. Escape'e basıyorum. Level üç şurada şey var. Bunları nerede topluyorum acaba? Ha, Q doluyor. Tamam, Q bizim ulti. Tamam, onu anladık. Bir şeylere geldik bakalım.
Huh? Look at that!
Bu kız niye arkaya böyle geometrik semboller bırakıyor acaba? Oo. Bu da ne?
Don't be afraid. It's all right now.
Aa, Dragon'la konuşuyor.
I'm back.
Is he talking to a dragon?
Who's there?
O nasıl dragon öyle? Kaç tane kanadı var? Teleport oldu ya. Bir de burada bıraktı dımdızlak. Ha iyi, kaçtı bari. Nereye gitti acaba?
That was close. Paimon almost got blown away. Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks. Just what was that? Paimon thought we were gonna get eaten. Hmm.
Ya oğlum bunun tipi çok komik ya.
Definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
<sighs> Of course not. Oh, what's that? There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there.
Evet, çok komik ya. İleride diyor kırmızı parlayan ilginç bir şey var.
Let's go take a closer look.
Hadi gel gidip bakalım.
Be careful. Paimon doesn't have a good feeling about this.
Bak, her gördüğümüz şeye bakmamamız lazım. Crimson Kristal. Bakalım bu ne işimize yarıyormuş.
Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell what it is.
Ha, bir daha mı tıklayacağım?
All Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now. Okay, we've got it. Now let's get out of here.
Nereye gidiyoruz? Ha, şu şeyi kızı bulacağız, Dragon'la konuşan. Nereye kaçtı acaba?
Hey, you! Stop right there!
Huh?
Bak bak hareketlere bak, hareketlere.
Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
Knights of the Fa Lulucum Favonius'ın neymiş bu? Outrider'ıymış. Outrider ne oluyor be? Bir de
You don't look like citizens of Mondstadt. Explain yourselves.
We're not looking for trouble.
That's what all the troublemakers say. Doesn't sound like a local name to me. And this mascot, what's the deal with it?
maskot dedi kıza ya.
I mean, we've only been traveling partners for two months, but we've already become the very best of friends.
<laughs> İki aydır beraber seyahat ediyormuşuz. Allah.
So to sum it up, you're traveling partners, right?
<laughs>
Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
Right right ha hadi ya. Diyaloglar çok kötü.
Best you get inside the city as soon as possible. It's not far from here. I'll escort you there.
Oh, aren't you out here for some other reason?
İyi hadi escortla bizi.
I am, but not to worry. I can keep you both safe while doing that too. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet. Oh, uh, I'm sorry. Probably not something I should say as a knight. I give you my apologies. Uh, strange yet respectable.
That sounded so fake!
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of... At the ready.
Gereksiz bir tartışmadan sonra ne oldu? Obtain new character mi? Nasıl ya? Press iki mi? Aa, burada şey mi var?
Anladım. Tamam. Skill gibi şey yapacağız.
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
Uuu.
She got separated from her brother during a really, really long journey. Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother.
Oh, looking for your family? Huh. Uh... Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
What exactly is it you need to finish doing first?
Bu kim lan? E.
It's simple. You'll understand in a bit.
Bu ne oğlum? Oo, yakıyor ortalığı. Biraz geyik olmuş sanki ya. Var, biraz geyiklik var. Ee, nereye gidiyorum? Şurada dumandan oluşan bir bir yere doğru gidiyorum ama anlamadım nereye. Tırmanacak mıyım yine?
Uh, a hilichurl.
Quick, get it!
Bu neymiş? Bir şeyleri öldür diyordu. Ben anlamadım ki neyi öldüreceğim. Ha. Oo, bu ne? Ne kadar zor eğim almak. Oo, öldü. Var mı başka? Olmaz mı? Nereye kaçıyorsun? Ha, bu ölmüyormuş. Yere düşmüş ya.
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
Bunların kampını şey yapacakmışız, temizleyecekmişiz. O zaman bir dakika, o kampa ben şu E çocuk bombasını atayım. Bakayım nasıl atıyorum onu. Şöyle kafadan vursam tekte ölür mü? Yok, ölmedi ama iyi hasar verdik. Çocuk bomba! Hareketlere bak. Hadi çocuk bomba patla. Çok geç patladı.
Biz bir numaraya geçelim ya. Bu kız daha iyi dövüşüyor.
Huh, nothing to it.
Demek ki böyle değişik karakterler bulacağız. Belki de kurtaracağız.
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there. Thanks for the backup. How'd it feel?
Now that you mention it, how is it the Hilichurls ended up here?
Daha Dragon'la karşılaşamadık ama. Ha ya, bu tıklama olayını hep unutuyorum ya.
These creatures don't seem like the type to...
Exactly. It's more normal for... But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently, our orchards have been destroyed and the local market has been affected as... When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries.
So these annoying creatures have been getting...
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit... Come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely.
Ya, aa şurada bir şey var. Burada sandık var, tamam. Şurada da bir şey var ama. Niye bu kadar kullanıp duruyorum ya? Oo, iyi yemek bulduk. Şimdi ne tarafa gidiyorum? Şimdi galiba e, şeye gireceğiz mi? Giremeyeceğiz. Şurada birileri daha var, konuşuyorlar. Bunlar kimmiş? Bunlar dedim bir kişiymiş bu da. Lean diye bir adventurer.
I'm the survival expert of the adventure.
Ha, bu da yemek yapıyor. What should I...
What should I cook? Oh, are you travelers from around here as well?
No, we just happened to be passing by.
I see. Welcome, travel. I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild. As you can see, I'm eat before you go. The first rule in the wilderness survival.
Evet, bizim de cooking yaptığımızı söylediler de biz daha cooking yapmıyoruz.
It's good to have someone. There are some mushrooms and meat in the barrel over there. Try.
Chicken mushroom. Chicken mushroom yapacakmışız. Tavuklu mantar.
Never go adventuring on an empty stomach.
Tavuklu mantar yapacağız. Florumuz var. Ha, öyle yapamıyor muyuz? Nasıl yapacağız? Chicken mushroom. Şunu yapacağız. Ha, bana ma- mantar lazım. Mantar da şu herhalde. Bu apple. Ha, mantar. Tavuk da var. Cook. Cook. Ne veriyor? Restore yüzde on maksimum H P and additional bin iki yüz H P to the selected character. Tamam, cook. Ne oluyor lan?
Ne oldu öyle? Yaktık mı? Galiba yaktık yemeği. Hayda. Neyse. Sen devam et kızım pişirmeye. İşini elinden aldık. Keep heading toward.
Mondstadt welcomes
Level dört olduk. Vay, köy güzelmiş. Köy dedik ya koca şeye.
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and travelers under the protection of the Knights of Favonius.
Uuu, bize bir de city tanıtacak şimdi.
Finally, no more having to camp outdoors. But the city folk don't look too cheery.
Everyone's been put out of place by storm terror recently, but everything will turn out fine as long as Jean's with...
Jean?
Acting Grand Master of the Knights of Favonius. Jean, defender of Mondstadt.
Defender of the Mondstadt.
With Jean on our side, surely even the vicious storm terror will be no match for us.
Nasıl aynı anda söyledik?
Before I take you, it's a reward for helping me clear out that hilichurl.
H- hey!
Uh, because this reward is useless to you, Paimon. But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy.
Sticky honey roast!
Come with me. We'll head to the city's...
Journal. Ha, journal da varmış. Tamam, navigate. Ha, anladım. Left alt'ta şuraya tıkladın mı? Böyle gidiyor kendisi. Artık yeni oyunlarda böyle gideceğin, görevi yapacağın yere bir yol çiziyor oyunlar. Böylelikle daha kolay bir şekilde gidiyorsun.
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
Ee, ama şimdi burada bize şehri tanıtacak. Boşu boşuna şehri tanıtmayı izlemeyin siz.
Except for the local tavern near the city wall over there.
Ee, bu videoyu burada keselim.
They haven't been affected. If anything, their business is better than ever.
Merak ederseniz aksiyon videosuna geçtiğim zaman, aksiyona geçtiğim zaman aksiyon videoları da gönderirim. Belki artık oyunda ne var bilmiyorum ki, yani nasıl aksiyon yaşıyoruz bilmiyorum ama yetenekler falan güzelmiş, eğlenceliymiş. Bakalım, göreceğiz ileride. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.